Merhaba arkadaşlar, size söz vermiştim. Kanalıma e, şimdi yüklüyorum aradan bir saniye geçince. Şimdi e, böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bilmeyenler için söylüyorum. Şuradaki şeyi e, diğer çıkanlardan yaptım. Diğer çıkanları da şimdi göstereceğim ben. İnşallah kayıt yeter. Bak şimdi böyle şu an hiçbir şey yazmadık. Bak ona basarak e, çalıştırıyorsunuz. Sonra da bir daha ona basarak e, burayı buradan e, sıfır çıkıyor şimdi. E, sekiz kere yedi kaç biliyoruz zaten. sekiz sekiz on altı ise bir çıkarıyoruz on dört. Şimdi on dördü aklımızda tutalım. sekiz artı yedi eşittir. Ay pardon, yapalım. Şöyle yapalım. sekiz artı sekiz. Dur bekleyin. Tam olmadı. sekiz artı i T eşittir on beş. Doğru mu? Doğru. Birincisi bitti. Sıra ikincisine geliyor. iki dakika bekleteceğim. Evet. İkincisi de mısır kalem. Böyle mısır bir kalem var. Bunu açabilirsem tek elle, tek elle açmak çok zor. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. İnşallah düşmez. Böyle tam görebilir. Galiba böyle bir böyle ucu. Böyle bir şey böyle. Deneyelim hadi. Annemin yaptığım bir resim vardı. Şurada deneyelim. Bence çok güzel. Ben bunu Hmm, şimdi pardon, yanlışlıkla puan veriyor gibi yaptım ama heyecandan işte şöyle kapattık. Bunu da buraya koyduk. Sıra diğer oyuncağımız. Diğer oyuncağımız ise flüt. Bunu yapmak için kamerayı değiştireceğim. Bekleyin. Evet, şu an değiştirdim kamerayı. E şimdi yapıyoruz. Neden böyleyse bunu e, buradan çalmamız gerekmiyor muydu ya? Neyse, başlıyorum. Böyleydi. Bunu şimdi koyuyoruz şuraya. Koyduk. Diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Diğer oyuncağımız böyle bir saat. Şimdi nasıl yapacağız? Telefonu böyle alsam motorhome'un arasına. Evet, böyle bir saat. Şu bilmeyenler için buradan açılıyor.
Hani çay kaynadı.
Burada saat kaç yazıyor?
Demledin mi sen?
on iki otuz sekiz. on iki otuz sekiz diyor ama yanlış.
Ben bir demleyeceğim diye.
Saat şu an kaç anne?
Bir dakika geçtim, o var. Kadının verdiği halde. O da çok şey yapmıyor benim.
Ee, dur bakalım. Saat şu an on dokuz buçuk, on dokuz buçuk. Ee, bunu beğenmedim ya. Hiç güzel değil. Yanlış söylediği için beğenmedim. Diğerine geçiyoruz. Diğeri de böyle bir tane yüzük. Bunu da göstermem için yine taktiğimi yapmam lazım.
Kızım. Buraya gel.
Yükseldi mi?
Bakın şimdi.
Gel bakayım, seninkine bakacağım ben.
Böyle böyle takıyoruz.
Ne oldu, yükseldi mi? Allah Allah.
Sonra böyle açılabiliyor. Şimdi elimden çıkarmış halde deneyim. Böyle açılıyor. Evet, bunu da yerine. Beş tane oyuncağımız var şu an. E, aradan beş dakika on sekiz, e, on sekiz saniye sürdü. Ve burada bitti videomuz. E, bu sözümü de unutmayın. Görüşürüz. Belki bunlarla bir şeyler çekeriz. Bay bay.